Merhaba sevgili izleyenler. Ben Emine Çarhoğlu. DuymanLazım adlı programımızda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğum aile danışmanı ve psikolog Hilal Uzunkaya Seçen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün sömestr tatilini ve bu dönemde neler yapılması gerektiğini konuşacağız. Sömestr tatili deyince aklımıza neler gelmeli Hilal Hanım?
Sömestr tatili deyince aklımıza e, öğrencilerin genellikle e, rahat, konforlu bir şekilde e, ders çalışmaksızın keyifli zaman geçirmesi geliyor. Ama velilerin de aklına tabii ki e, aradaki işte boşlukları kapatsınlar, ödevlerini yapsınlar, sorumluluklarını yerine getirsinler e, geliyor. Bugün bunlardan bahsedeceğiz.
Hı hı. Yani peki on beş tatil deyince, sömestr deyince sizin de söylediğiniz gibi velilerimiz biraz daha farklı düşünebiliyor. Peki tatil odaklı mı düşünmemiz gerekir?
Yani şöyle, her iki tarafın da aslında kendi bakış açısına göre değerlendirmek gerekiyor. Evet, öğrenciler yoğun tempoda çalışmaktan dolayı birazcık rahatlamak ve keyifli aktiviteler yapmak istiyorlar. Onları da anlıyoruz. Ama veliler de birazcık bu dönemi çok boş geçirmesinler, verimli geçirsinler. İşte ödev ve tekrarlarını yapsınlar, sorumluluklarını yerine getirsinler beklentisi oluyor. E, aslında düzenli bir çalışma sistemi içerisinde olurlarsa öğrenciler her şeye zaman ayırabileceklerini aslında velilerin bilmeleri gerekiyor. E, bu noktada biraz sorumluluğu da çocuğa vermek gerekiyor. Biz biraz toplum olarak e, çocuklarımızın sorumluluğunu çok fazla üstümüze alan e, bir milletiz. E, bir kitap vardı e, Süpermen'le ilgili e, ve kitabı gördüğümde sosyal medyada dolaşan bazı espriler vardı ve gerçekten çok haklı espriler. E, Süpermen'in annesi Türk olsaydı pelerinini muhtemelen annesi bağlardı diye.
Hı hı.
Sorumlulukları birazcık çocuklarımızın ders noktasında da aslında çok fazla üzerine alan e, anneler, ebeveynleriz. Bu noktada biraz çocuğa sorumluluk vermek gerekiyor. Kendi e, kaç saat aralığında ders çalışacak, ne zaman molalar verecek, ne zaman kendisine zaman ayıracak. İşte bilgisayar oyunları çok fazla hayatın içinde çocukların son dönemde. Ve Covid süreciyle de birlikte evet, çalışma sistemi birazcık daha sekteye uğramış durumda. E, bu yüzden e, annelerin daha bilinçli olarak hareket ederek e, ebeveynlerin özellikle çocuklara sorumlulukları vermesi ve bunun üstesinden gelip gelmediğini onlara yansıtmaları daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Biraz daha sorumluluğu aslında öğrencilerin üzerine bırakmak, onların zaman yönetimi noktasına gelişmesine destek olmak önemlidir dediniz.
Evet. Evet. Evet, farkındalık kazanmalarına sahip olmaları, evet.
Hı hı. Peki bu sömestr tatili dönemleri eksik kapatmak için, eksiklerimizi tamamlamak için uygun bir dönem midir?
Yani şöyle kısa bir süreç aslında sömestr dönemi. E, koca bir okul dönemi boyunca yaşanılan bir e, olumsuz bir öğrenme süreci ya da sekteye uğramış bir sistem varsa bunu e, doğrudan o kısa süreçte telafi etmek çok zor. E, velilerin bunu bilmesi gerekiyor. E, bu süreci birazcık daha motivasyonu artırıcı, enerji depolayıcı bir süreç olarak evet tabii ki tüm gün boyunca oyun oynasınlar, tüm gün istedikleri aktiviteleri yapsınlar değil ama motomot sürekli ders çalışma, ödev yapma, ödev takibi yapma, soru çözümü, işte bir sınava hazırlık varsa bunlara yönelik de sürekli velinin baskı uygulaması çocukların üzerinde şöyle bir algı oluşturuyor. Ben zaten okul döneminde de çok yoğun çalışıyorum. E, sömestr tatilinde de birazcık esnekliğim olmayacaksa tatilin amacı ne? Hani okulun bu tatili vermesinin amacı ne gibi bir algı oluşuyor ki onlar da haklılar aslında kendi açılarından bakıldığında. Eksik kapatma dönemlerini daha çok bizim eğitim sistemimizde maalesef belli yanlışlıklar var. Öğrenmeyi öğrenme sistemini çocuğa yeterince veremiyoruz biz eğitimciler olarak. Çocuğun öğrenme sistemi süreçlerini daha iyi idrak edebilirse ve sorumluluklarını alabilirse zaten çok faydalı bir süreç geçirebiliyor. Her şeye yeterince vakit ayırabiliyor.
Hı hı.
Planlı çalışmak, kendi çalışma disiplinini oluşturmak, hangi saat aralıklarında daha verimli çalışabiliyorum ya da kaç dakikadan sonra dikkatim dağılıyor, sürdürebiliyorum ya da dikkat sürem azalıyor. Buna bağlı olarak kendi sorumluluğunu alarak artık mola vermem gerekiyor. Dikkatim dağıldı. Mola süresinde de işin ucunu kaçırarak, çünkü evet ders çalışırken dikkati belki otuz dakikadan sonra sürdüremeyen çocuklar oyunun başındayken yaklaşık bir bir buçuk saat o dikkati çok güzel sürdürebiliyorlar. Seçici bir dikkat oluyor bu da.
Evet.
E, o yüzden onu da kontrollü olarak yapabildiğini, öğrenme sürecinin aslında e, kısa aralıklarla tekrar sistemini yaparak oturtabildiğini görürse eğitim sürecinde o eksikleri kapatmak daha faydalı ve yerinde olacaktır.
Hı hı. Planlı çalışmaktan bahsettiniz. Ee, öğrencilere ders çalışma programı e, hazırlanmalı mı sömestr döneminde?
E, sömestr döneminde değil ama okul döneminde öğrencilerin bu planlı çalışma sistemini bilmeleri, öğrenmeleri gerekiyor. Belki bunun için aileler bu sistemi oturtamıyorsa ve çocuk kendi sorumluluğunu alamıyorsa e, bir öğrenci koçu yardımıyla destek alabilirler. E, bu sistem doğrultusunda da çocuk öğrenme sürecini, gündüz insanı mı, gece insanı mı, herkes yattığında gece mi daha sakin ve rahat çalışabiliyor, sabah uyandığında mı zihni daha açık oluyor, bunları gözlemlemesi ve ona yönelik olarak bir öğrenci koçunun, e, uzmanın e, rehberliğinde ilerliyor olması daha sağlıklı oluyor. Ve günlük tekrar sistemini düzenli oturtabilirse öğrenciler, yani gün içerisinde diyelim üç tane ana ders var. Bunlara bağlı olarak akşam eve gittiğinde onar dakika hepsini tekrar ettiğinde sayısal dersleri soru çözümü yaparak, dersteki soruları, örnek soruları çözerek, sözel dersleri de okuyarak tekrar ederse zaten her şeye zaman bulabildiğini, kitap okumaya da, oyuna da, Arkadaşlarıyla, ailesiyle vakit geçirmeye de zaman bulabildiğini aslında fark ediyor. Burada şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Günlük tekrar ettiğimiz bilgiyi onar dakika tekrar ettiğimiz bir dersle alakalı matematik özelinde söyleyebiliriz. on dakika tekrar ettik, soru çözümü yaptık. Sonrasında hafta sonu genel bir haftalık tekrar yaptığımızda o ayın sonunda da o ay o dersle alakalı yapılan çalışmaları tekrar ettiğinde kişi aslında hayatı boyunca unutmayacağı bir şekilde o bilgiyi özümsemiş oluyor. Çocuklarda şöyle bir durum oluyor. İlk önce bilgiyi öğrenirken çok zorlanıyorlar. Dersin sonuna doğru bir şeyler oturduğunda eve gittiğinde tekrar etmiyorsa, soru çözümü yapmıyorsa ertesi gün ders devam ettiğinde zihinde bir boşluk oluyor. Kaldığı yerden devam ettiremiyor çocuk. Evet, öğrendiğimde çok rahat öğrenmiştim ama arada bir boşluk var. İşte oradaki boşluğu tekrar sistemi tamamlamış oluyor. Tekrar ettiğinizde çünkü e, beynin bellek sistemi çalışmasını bilmediğimiz için öğrenci koçluğunda bunları öğrettikleri için çocuk daha rahat algılayabiliyor somut bir şekilde.
Hı hı.
Evet, kısa süreli bellekte belli bir depo alanı var ve kullanmadığınız bilgi biliyoruz ki atılır. Ama tekrar edince beyin şunu görüyor. Gün sonunda bu bilgi benim için faydalı, tekrar ettim. Dolayısıyla uzun süreli belleğe alabilirim. Bu sefer sınav döneminde son güne bırakılan ve strese girilen bir süreç yaşanmamış oluyor. Çünkü zaten bilgi artık uzun süreli bir bellekte ve sınav öncesi belki bir yarım saat, bir saat genel bir tekrar yapmak sizi o yoğun tempodan, stresli çalışmaktan, sabaha kadar dersin başında oturmaktan da kurtarmış oluyor.
Hı hı. Ee, şimdi aileler bizi izleyecek e, Hilal Hanım. Ee, şöyle bir düşünceleri olduğunu biliyorum. Ee, biz bir noktada ne yapmalıyız? Yani çocuğumuzun programı var. İşte bir öğrenci koçuyla ya da bir rehber öğretmenle görüşüyoruz.
Hı hı.
Biz uzmandan da destek alıyoruz diyenler oluyor. Peki aile bu noktada takip konusunda neler yapmalı? Öğrenciye nasıl destek vermeli?
Şimdi ödül ceza sistemi uygulamak ya da çocuğun kendi yapması gereken sorumlulukları noktasında ödül koymak aslında çok faydalı olmuyor. Ama biz biliyoruz ki cennet için yaratılan varlıklar olarak Kur'an'da anlatıldığı gibi cennet ve cehennem birlikte anlatılır. Kimi insan cennetle motive olur, kimi insan cehennemle alakalı kaygılarından dolayı motive olur ve davranışlarını şekillendirir. Dolayısıyla çocuğun da motivasyon aracını bilmeniz gerekiyor. Yani motive ettiğiniz e, sözel ifadeler onu daha fazla onore ediyor ve motive ediyorsa sözel olarak cümleleriyle ailenin yapıcı ifadeler kullanması gerekiyor. Yani şimdi işte bu notu aldın, işte ne oldu gibi olumsuzlamalar değil. Zaten senin sorumluluğun e, buydu, yaptın, yani büyük bir şey mi oldu gibi değil. E, ama daha çok olumlamalar yaparak Yaptıklarını ona yansıtarak öğrencilik sürecinde onun için başarı olan ama anne için baba için belki çok rutin elde edilmesi gereken bir durumdu bir süreçte. Ama çocuk için e, ufak bir takdir, bir başının okşanması ya da e, güzel bir gayretin var ve bunu görüyorum. Motivasyonunu artırman için neler yapabiliriz, neye ihtiyacın var diyerek süreç içerisinde kendilerini de dahil ederlerse, çocukların duygularını anlamaya çalışırlarsa, yani e, hani ifadelerin, e, sözün insan üzerinde çok sihirli e, tesirleri var, biliyoruz bunu.
Evet.
E, yani kuracağınız bir cümlenin ifade şekli, üslubu çok fazla değişikliğe sebep oluyor. Yani onu görebiliyorsunuz yansımalarını zaten ve çocuklarda bunlar daha etkili. Sesinizin naifliğinden, yumuşaklığından, sesinizin iniş çıkışından onlar zaten sizin nasıl bir duyguyla bu cümleyi gerçek anlamda ya da yapmacık anlamda cümleyi kurup kurmadığınızı algılayabiliyorlar.
Evet.
Birazcık iletişimde olmak gerekiyor. Biz toplum olarak çocuklarla çok fazla iletişimini e, kaliteli zaman noktasında götüremeyen bir milletiz. Yani ya işin ucunu çok kaçırarak çok sınırsızca davranıyoruz. Tüm gün ilgilenmemiz gerekiyor gibi düşünüyoruz. Ya da tam manasıyla kendi işlerimize ve sorumluluklarımıza dönüyoruz. Çocuklarımızın sessiz çığlıklarını bazen duymuyoruz. Bazı davranışlarını iyi gözlemleyip tahlil edemiyoruz maalesef. E, bu tür durumlarda çocuğunuzu iyi tanımanız, gözlemlemeniz, sürecin içerisinde onun olduğunu, kendinizin de olduğunu, birlikte bir işbirliği içerisinde olduğunuzu, e, başarıların olduğu gibi başarısızlıkların da olabileceğini, başarılarını takdir ettiğiniz gibi hatalarında da yanında olup bunlardan ders çıkarması gerektiğini, bu not düşüşü neye bağlı olabilir acaba? Biraz düşünüp değerlendirelim mi? Bizden yapmamızı istediğin, beklediğin şeyler var mı diyerek aslında sormak gerekiyor. Çok fazla soru cevap yapmıyoruz, iletişimde olmuyoruz. Doğru, doğru iletişim kanalları kurduğumuzda zaten çocuklardan çok güzel bir şekilde geri bildirim alabiliyoruz aslında. Bu noktada biraz velilerin sabırlı olması, sürecin içerisinde, içerisinde dahil olmaları gerekiyor.
Hilal Hanım, veliler şimdi bizi izliyorlar ve hepsinin e, düşündükleri şeyler var tabii ki. Kimisi öğrenci koçundan destek alıyor, kimisi e, uzmandan destek alabiliyor. E, fakat bu süreçte öğrenciyi takip ederken neler yapması gerektiklerini bazen bilemeyebiliyorlar. Bu konuda sizin önerileriniz neler olacak?
E, bu konuda velilere çocuklarıyla iletişim içinde olmaları, gerçek manada iletişim içinde olmalarını tavsiye ediyoruz. E, çocuklarımızı tanıdığımızı düşünüyoruz ama zaman zaman bazı şeyleri göz ardı ediyoruz. Ya da işin kolayına kaçıp e, daha çok direktif vermeyi tercih ediyoruz. Emir kipleri kullanıyoruz. E, ve e, yüksek sesle söylenen ifadeleri biz yetişkinler nasıl ki kulak ardı ediyorsak çocuklar da kulak ardı ediyorlar. Çünkü bilinçaltına hitap eden ses tonu yumuşak ve naif olmaktır. E, çocuğunuzdan beklentilerinizi ona çok yumuşak ve anlaşılır dille göz teması kurarak ifade ettiğinizde, onu anladığınızı cümlelerinizin içine yerleştirdiğinizde evet seni anlıyorum, Yorgun hissediyorsun. Evet, bu sınava çok çalışmıştın ama beklediğin sonucu elde edemedin. Gel şimdi bunu birlikte değerlendirelim. Acaba neden başarısız olmuş olabilirsin? Bu kadar çalışmana rağmen acaba motivasyonun mu düştü? Sınav anında herhangi bir şey mi yaşadın? Genellikle işin kolayına kaçıp biz evet kötü bir not almışsın, yapmaman lazımdı. O kadar seni dershaneye yolluyoruz ya da özel dersler aldırıyoruz. Bak öğrenci koçuna da gidiyoruz. Sonuç bu mu olmalıydı gibi yargılayıcı ve suçlayıcı davranıyoruz. Ondan sonra iletişim bitti zaten. Çocuk söyleyeceğiniz hiçbir şeyi telkin olarak kabul etmeyecektir. Bu noktada velinin şunu düşünüp değerlendirmesi gerekiyor. Çocuğum bir şeyler yaşamış olabilir. Bu başarısızlığının sebebi sadece onun başarısızlığı değil, işbirliği içinde olmalıyım ve sağlıklı bir iletişim kanalı geliştirmeliyim. Onu ne motive eder? O andaki motivasyonu düşüren sebepler nelerse bunları görmek, gözlemlemek, açık açık ona sormak, bununla alakalı kendisinin fikri varsa onları dinlemek, e, bu konuda işbirliği içinde olduğunuzu samimi olarak duygularınızla ve ifadelerinizle yansıtırsanız çocuk gerçek manada zaten velisinin, ebeveynlerinin onun için bir şeyler yaptığını fark edip sorumluluklarının bilincine zaten varacaktır.
Hı hı. Bugünkü konuğum aile danışmanı ve psikolog Hilal Uzunkaya Seçen'di. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi tatiller dilerim.